Değerli izleyiciler, yeniden merhaba. Otantik Kıbrıs mutfağındaki çalışmalarımız, araştırmalarımız Kıbrıs kültürüne ait, Kıbrıs kültürüne özgü, bozulmamış, etkilenmemiş, ancak süre zaman içerisinde yıllarca etkilenmiş olan bir kültürden bahsediyoruz. Ve otantik Kıbrıs mutfağı işte bu ilkelere bağlı, bu prensiplere bağlı olarak Kıbrıs kültürünün, Kıbrıs mutfağının diline, malzemelerine, tadına ve en önemlisi yaşam biçimine uygun bu kültürümüzü sürdürmek için dostum, kardeşim, yönetmenim ve kameramanım Ömer'le birlikte yürü yürü gezerek, dolaşarak bu güzel adamızın, güzel insanlarının ve süregelen kültürümüzün daha ileriye gitmesi için, sürdürülmesi için çalışmalarımız ve araştırmalarımız devam ediyor. Evet, hep dile getiriyoruz. Kıbrıs kültürü yalnız değildir. Kıbrıs adası yalnız değildir. Bu kültürü, adayı destekleyen, besleyen birçok kültürler vardır. Monokültür değildir. Çok kültürlü bir adada yaşıyoruz biz. Ve adamız Baf'tan Karpaz'a kadar çok varsıl, çok zengin lezzetlerle doludur. Bunların birçoğu unutulmuştur. Birçoğu şekil değişmiştir, tat değişmiştir. Birçoğu da en azından kısmen bile olsa evlerde yaşamaktadır. Ancak küçük bir ayrıntı. Kıbrıslı her zaman dediğimiz gibi, her zaman dile getirdiğimiz gibi üretken bir toplumdur. Üretken bir insandır. Ve nerede olursa olsun üretkenliğini alışagelmiş atasından beri o özelliğini koruyor ve yaşatıp yürütüyor. Köyden kasabaya geçse bile, köyden şehre gelse bile ve günümüzde kent olgusu çıkmıştır. Kente gelse bile, bahçesindeki yer zemin gungri olsa bile, beton olsa bile yine bir yerde bir şey bulup üretime devam ediyor. Küçük bile olsa, saksı bile olsa, ufak toprak parçası olsa bile bu üretim devam ediyor. Ve biz bugün şehirdeyik, Lefkoşa'dayık ve şehirde gördüğünüz gibi bu evde şu anda kabak, şahul kabaklarımız. Diğer tarafta Biberlerimiz ve Kıbrıs'a özgü domates. Bu tamamen Kıbrıs toplumunun tarih boyunca üretkenliğin en mühim göstergesidir. Ve bu üretkenlik var olduğu sürece Kıbrıs kültürü hep yaşayacaktır, hep var olacaktır. Bizim amacımız bu kültürün sürdürülmesini sağlamaktır. En doğru görüntülerle, en doğru malzemelerle ve en önemlisi yaşam biçimi. Kıbrıs'ın yaşam biçimini tanıtmak, yaşatmak ve sürdürmek. Ve şu anda şehirdeyik ve bu evde benim aynı zamanda özel anılarım vardır. Bu ev aynı zamanda eşimin Kader'in dayılarının evi. Benim burada çok çok zamanım geçti zaman içerisinde. Ve bugün burada Gene ablamızla beraber sizlere Kıbrıs kültüründe yok olma ile karşı karşıya kalan bir tadı, lezzeti anlatmaya çalışacağız. Ve bu küçük gungurili evde gördüğünüz gibi yine domates tohumları ve Kıbrıs'ın üretkenliğini gösteren ve Kıbrıs'ın meşhur feslikanı da burada vardır. Patlıcanları vardır. İşte bu adanın, ada halkının üretkenliğin en önemli unsurudur. Ve Kıbrıs halkı üretken bir toplum. Kendi ürettiğini tüketen bir toplum. Bu tarih boyunca varlığını böyle ortaya koymuştur. Dolayısıyla Kıbrıs'ın varoluşunda mutfak bunun en önemli göstergesidir. Ürettiğini tüketen bir toplum. Yakın bir tarihten beridir tüketime yönelen, yakın bir tarihten beridir köşede var olan bakkalların yerini marketlerin aldığı, organik yiyeceklerin yerini ilaçlı yiyeceklerin, gıdanın aldığı bir düzen içerisindeyiz. Ama tüm bunlara rağmen Kıbrıs mutfağı kültürü özellikle yaşam biçimi olarak bu özelliğini koruyor. Hangi özelliğini? Kendi ürettiğini tüketme özelliğini. Ve biz bugün sizlere şehirde, Lefkoşa'da bu küçük köşede bu örneği veriyoruz. Evet, şimdi yavaş yavaş geçelim. Yavaş yavaş yürüyelim. Hadi geldik ben abla, geldik hadi. O ben kahvede gelmiş. Hadi. Evet değerli izleyiciler. Önce bir kahve molası. Bir kahve molası. Karpaz'dan geldik. Mağusa'ya gittik. Oradan şehre geldik. Bir kahve molacı. Ondan sonra da programa devam.
Kahvelerimiz geldi, buyurun.
Evet. Gene ne yaparsınız?
İyiyiz, hoş geldin.
İyisiniz. Ha?
<laughs>
Hoş geldiniz.
İyisiniz.
Nasılsınız? Selam canım, hoş geldin.
Dayı ne yapan?
Hoş geldin yavrum.
İyisiniz.
Sağlığına duacıyız.
Dayı ne yapan?
Keyim.
Hoş geldin
Hadi kaynanam pek
Hadi.
yenge.
sever seni.
Vallahi öyle vallahi.
Hoş geldin.
Ne oldu gene abla?
İyi canım, hoş geldin.
Oraya sana yakıştı bu ha.
Yakıştı.
Gel buraya. Gel buraya görüyor ama. Nasıl? Ve gel abla. Çok güzel oldun. Ha?
<laughs> Kıbrıslıyım, Kıbrıslıyım ben.
Tam Kıbrıslı. Tam Kıbrıslı. Vay vay gavle.
Kıbrıs'ı işte Kıbrıs'ı.
Vallahi. Ne güzel.
Kıbrıslıyım canım ya.
Bak burada
Hadi buyurun.
tam sabah keyfi ha.
Ada insanı, ada insanı.
Evet.
Aday insanı.
Çocuğa verdim.
O bencim sen kahve içmeyeceksin.
Aha, orada var.
O ben bunu kaybedeceğim. Bu özelliği.
Orada var gülü. O benimdi.
Kıbrıs'ın en büyük keyfi ne bilir misiniz?
Ver onu. Oradaki kimin? Aha, çocuk içecek onu.
Ha? Sabahtan böyle kahvecik içsin. Köyde ise çardak altında, ağaç altında, bizim iyide olduğu gibi şehirde de beton altında ama gölge olacak.
Sandalye bir tane eksik var. Ha.
Sabah serinciği ve arkasına da güzel kahvecik.
Çekecek var sandalye orada.
Ha.
Evet, o da senin gülün.
Evet. Vallahi güzel bu iş ya.
Evet, <laughs> çok güzel bu.
Vallahi yenge bu iyi geldi bize Karpaz'dan sonra.
İyi geldi.
Ta Karpaz'a gittik, geçtik Doğak Deniz'e.
Sormadım size kahvaltı yapmayın.
Ondan geldik.
Yapmadınız belki de.
Kahvaltı.
Abi senin be.
Ha?
Kahvaltı.
Ha?
Sormadık.
Kahvaltı.
Yok biz hallettik o işi.
Hı.
Sabah saat gelirken o işi hallettik.
Hı.
Dayı ne yapan iyisin?
Sağ ol dayıcığım, sen nasılsın?
Aha sizi gördük iyi oldu çok.
Biz de sizi gördük, iyi
Ben de memnun oldum çok. İyi
Vallahi yıllar
oldu.
oldu.
sonra.
Sağ ol.
Yıllardan sonra buluştuk, bir yerde oldu.
Evet, evet, hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Evet.
Sağ olasın.
Sen de iyisin.
Çok şükür.
Ya da kadar uzanamıyorum.
Çok şükür şimdilik iyiyim.
Allah.
İyiliğiniz, sizin de iyi olmanızı isterim.
Bundan güzel bir şey vardır ya. Ne yenge?
Yani.
Bundan mı güzel bir şey yok.
Ha? Bundan güzel bir şey vardır.
Tabii ki aile toplantısı çok güzel bir şey.
Ha?
Eski aile
Evet.
Evet.
geleneklerimizi yürütmek o da çok güzel bir şey.
Evet, evet, evet.
Allah daha da <laughs> uzun ömür versin bize de hep aileyle
İnşallah, İnşallah.
Evet.
beraber olalım.
Doğrudur.
Kadircik de olsaydı iyi olurdu aslında.
Kadir uğraşı otelde.
Ama ne yapsın çocuğum?
Hoca dövünür.
Allah iyilik versin de uğraşa.
Ne yapalım?
Öyle.
Öyle kaçamam, bırakamam.
O da uğraş arasında. Vallahi.
Doğrudur.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Afiyetler olsun.
Evet. İyi geldi bu yenge, çok yapma.
Afiyetler olsun.
Çok iyi geldi. Çok iyi geldi.
O, geçen gün bayramda otelde de çok güzel geçti günümüz.
Ha onda oldu doğru, bayramda ondaydık beraber.
Teşekkür ederiz. Çok güzel oldu.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Çok güzel oldu.
Ne demek o eviniz?
Sağ olasınız.
Her şey için teşekkürler.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
O evinizdir.
Evet, çok sağ ol.
Organik yemek çok güzel bir şey. Her şey organik. Her şey güzel. Hayvan da organikti değil mi? Onu da siz kestiniz.
Evet, evet.
Çok çok güzel.
Evet.
Her şey hakikaten güzel. Başarıların devamını diliyoruz.
Evet, inşallah.
Olduğu kadar. Yenge işte olduğu kadar gidecek bu iş.
İnşallah canım benim.
Değerli izleyiciler, bu ailem. Kader'in dayısı genel ama benim de ailem aynı zamanda.
Tabii ki, tabii.
Bugün ben size çok mühim bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey. Bana eşimi kimse vermezdi. İstettiğimde. Hepsi bana karşıydı. Hepsi bana karşıydı. Ve bir tek dayıları ve genelleri ön ayak oldu. Büyük anne rahmetli nur içinde yatsın ön ayak oldu.
En sonunda rüyasına girmişim galiba. Ve en son bu aile bireyleri oy birliğiyle devrim yarattılar. Tabuları yıktılar.
Çok şükür utandırmadın bizi.
Ve kader eşimle de evlendik.
Ha. Ha.
Evet.
Nice nice yıllara.
Evet, böyle bir şey vardır hayatımızda.
<laughs> Evet, evet.
Evet ve bugün sizlere burada Kıbrıs'a özgü çok nefis bir tadı anlatmaya çalışacağız. Ama önce izin verirseniz bu kahveciyi içelim.
Evet.
Ondan sonra devam edelim. Yenge fal vardı yoksa fal bakmayık.
Yok, fal bilmeyik.
Fal.
Yok.
<laughs>
Bizde fal yok oğlum. Biz yalanla uğraşmayız. Biz dürüst insanlarız.
Evet, fal.
Fal geçmişte kaldı onlar.
Evet.
Hmm.
Bugün falsız kahve içecek.
Evet.
Evet.
Ha, ha, her yerde fal mı?
Evet oyuncum, bir 10 dakika müsaade. İçelim kahvemizi ve başlayalım. Evet değerli izleyiciler, sabahtan içtik kahveciğimizi de böyle namuslu namuslu ve ondan sonra da geldik aşevine.
Evet. Evet. <laughs>
Evet gençler, şimdi ne yapacak bugün?
Şimdi pirinçli köfte yapacağız.
Bu nedir bu pirinçli köfte?
Hiç Kıbrıs'a özgü pirinçli köfte.
Ha?
Lezzetli bir köfte pirinçten yapılır. Kıyma.
Kıymadan yapılır.
Evet, soğanın.
Pekala, siz bunu kimden öğrendiniz?
Annemden.
Hangi yıllarda?
Kaç? Ha? 58'lerde.
Evde yapardı ve yerdiniz.
58. Evet, evet.
Değil mi? Böyle ben unuttum ben şey, bu ben bak var burada da ben yine bir şey vereyim göreyim.
Ha, evet, evet, evet,
Unuttum gene. Gel, buraya geçeyim ben daha iyi. Şimdi 1958'den beri bunu yersiniz.
evet, evet.
Evet.
Doğru söyledim.
Evet, evet.
Ondan önce bu o evde yapılırdı.
Tabii ki mutlaka.
Yapılırdı çünkü biz çocuktuk, yapılırdı.
Annem de annesinden öğrendi. Bu böyle gitti. Biz de annemden öğrendik.
Ev neredeydi?
Girne kapısında.
Fark etmez, iki tane var mikrofon artık. Ve bir
<laughs>
Ha, anladım.
şey artık, üçlük artık biz.
Ha yani.
Ha, hep beraber.
<laughs> Girne kapısında
Girne kapısında, tekke bahçesinin karşısındaydı.
Kimin eviydi?
Ahmet Küçük'ün, doktorun kardeşinin, Doktor Küçük'ün kardeşinin, Ahmet Küçük'ün eviydi.
Ve orada kalırdınız.
Biz orada büyüdük, evet.
Büyüdünüz.
Ablamla beraber orada büyüdük, evet.
Bu yemeği yapardı devamlı rahmetli.
Evet, evet yapardı.
yapar.
Adı neydi rahmetli?
Zahiye Küçük.
Zahiye Küçük. O zaman program onun adına olsun, olmaz.
Olsun, Allah rahmet
Ha?
Allah rahmet eylesin.
eylesin, nurlar içinde yatsın. Tabii ki onun adına olsun.
Ha,
Zahiye Küçük'ün adına olsun.
Evet. Ya güzel oldu, onun adına yapalım programcımızı.
evet. Allah rahmet eylesin.
Şimdi gene bir şey sorayım size. Bu yemeği yaparken normal zamanda yoksa özel günlerini yapardı.
Yok, normal günlerde yapardı.
Yo, her zaman yapardı. Yapardı.
Her zaman yapardı.
Biz her yemeği yemediğimiz için çocuklar, özellikle çocuklar için sık sık yaptığı bir yemekti.
Sevdiğimiz şey bir rostosu vardı meşhur annemin, bir de köftesi.
Bunları yaparız sık sık.
Evet, çok.
Evet, sık sık yapardı. Enginar dolmasını yapardı. Çok güzel yapardı.
Başka ne yapardı?
Vallahi her şeyi yapardı.
Her yemeği yapardı ve çok çok güzel yapardı. Çok lezzetliydi.
Kavurma yapardı, büryan yapardı. Büryan da çok güzel olurdu.
Evet.
Ne yapardı biraz söyle.
Büryan.
O nedir? Anlat bakalım bize.
O etle <laughs> parça eti önce baharatlarla tuzlarız. Onu güzel kızartırız.
Kuzu eti, kuzu eti.
Ha, ondan sonra az suyla pişiririz.
Kendi suyunda yavaş yavaş baharatlarıyla o şeyi çekerdi.
Evet. Güzel, lezzetli bir şey olur.
Genelde tarçındı değil mi? Onun şeyi tarçındı.
Tarçın.
Esas ne malzemeleri?
Evet. Et, tarçın, tuz, o kadar.
O kadar.
Ve yağda kızartılır. Az su dökülür, o güzelce pişirilir.
Adı neydi?
Yani büryan
Büryan. Burada ilginç bir saptama vardır değerli izleyiciler. Bu büryan konusunda bir süre sonra bir açıklama yapacak bu konuda ve bir şey. İlginç geldi şu anda. Çünkü Kıbrıs'ta büryanın farklı bir özelliği vardır. Burada ben farklı buldum büryanı. Bu büryanı <coughs> devamlı yapardı evde.
Evet, evet.
yapar.
Devamlı yapardı.
Özel günlerde yoksa
Suyunu, ha, yanına da pilav yapardı.
Hayır, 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 hayır. Yapılırdı.
Az onun suyundan eklerdi pilava da.
Evet. Pirinç pilavı.
Çok güzel olurdu.
Evet.
ve bu normal bir öğle yemeği ve akşam yemeği olarak yenirdi.
Fark etmez.
Fark etmezdi.
Vallahi öğlen de akşam da fark et zaten.
Ama genelde mesela davetlerde genelde yapılır, daha çok yapılırdı davetlerde.
Misafir davetlerinde.
Tabii tabii. Yapılırdı.
O zaman belki de bir yapalım bu şeyi beraber, büryanı da yapalım bir ara.
<laughs> Yapalım.
Neden? Ha?
Bir ara yaparız.
Çünkü bir şey çıktı ortaya. Şu anda büryana ilgili bir şey saptadım da ilginç geldi bana.
Ha,
Peki sizinki nasıldır? Siz kendi
Onu yapacak programı onun yerine şey yapalım. Tam yerine onu göstereyim ben de. Bakalım.
tamam.
Çünkü ilginç geldi bana. İsmi Büryan da onun da.
Büryan. Evet.
Yani hep bu ismi kullanırdınız Büryan olarak.
Hı hı. Hı.
Ve onu öğrendiniz siz de.
Ben yaparım onu. Çocuklar sever, devamlı yaparım yani.
Peki, tabi büryan değil bugünkü şeyimiz, lezzetimiz ama bugün yapacağımız bir şey değil, pirinçli köftedir.
Evet. Bugün pirinçli köfte yapacak.
Bu pirinçli köfteyi başka yapanlar var mıydı o bölgede?
Var mutlaka tabii ki.
Vallahi o zaman çok et yoktu.
Var.
Yani hatta et kıymayı bıçaklarla kıyılarak yapılırdı. Onun için öyle pek yapılır, zenginlik de yoktu yani o zaman fakirlik de vardı diye. Genelde zengin evlerinde olan bir şeydi. Yemekti.
Bu şey.
Evet, evet.
Yani zannedersem biraz konak menüsü yemeğiydi.
Öyle gibi.
Öyle tahmin ederim ben.
Yani zenginlerimiz yapardı.
Evet.
Olan zengin vardı zenginlerimiz ama fakir yemeği değil.
Yaparlardı yani, bilinirdi bu.
Değil.
Hani bir patates köftesi, bu değişik ol patates köftesi mesela.
Bir daha söyle, bir daha söyle. Patates köftesi.
Onu da biz değişik yaparız.
Patates köftesi.
Patates köftesi.
Diyor, yoksa ben yanlış anladım.
Patates.
Hangisi değil?
<laughs> Patates.
Kıbrıslı.
O ben neden bu işe sen ya lütfen bana bir yardımcı olsun değerli izleyiciler.
Patates.
Patates, domates.
Benim bildiğim domatesdir hem şey patatesdir. Yanlış yaparım.
Yo yo yo, tamam.
Evet. Doğru, haklısın.
Yanlıştır. Ne yapayım be dayı, sen sor Allah'ını
Domates,
Tamamsın yavrum, tamamsın.
seversen ya.
domates.
Evet sen sor şey ya.
Patates, domates.
Şimdi ben mi haklı, şey mi haklı? Genel olan haklı.
Sen.
Kıbrıslı olarak Kıbrıs şivemiz oydu.
Evet. Evet.
Doğru, doğru.
Unutmak için her şey yaparız ha.
<laughs> Unutmayın genelde de işte.
Her şey yaparız. Unutmak için, unutmak ama gene söylerik biz.
Evet, unutmayın.
Patates derik. Ha.
Konuşurken yine domates deriz, patates deriz. Yani kendi aramızda yine söyleriz bunları ama biriyle olduğumuz zaman birazcık daha kibar.
İlimize nasıl gelirse.
Pekala be genel bir tayka ya.
Safo.
Bu incelme ne içindir? Ben anlamadım. Bu incelme niçin ilgi?
Ne?
İncelme değildir. Şimdi kabalık diye sayarlar.
Ha. Yani bizim dilimiz kabadır.
Kaba diye derler.
Bir dakika bir şey sorayım sana.
Mesela
Bizim dilimiz kabadır.
kaba değil. <laughs> Kaba değil. Kaba değil.
Ben ne yapıyor bu böyle Allah için?
Ama her yerin bir şivesi var.
Evet.
Doğrudur.
Söyle devam et.
Bizde de oydu.
Ama şimdi ben üstelik Baflıyım da. Yani Baf'tan yetişirim çok daha
Ne güzel. Patates var bak bak da.
yok, patates var.
Ha, patates var. Evet.
<laughs> Domates var. <laughs> Evet yani. Var ya, yani unuttum mesela gancelli.
Gancelli Rumcadır ya.
Şimdi şu anda bahçe kapısı deriz.
Tamam ama Gancelli de Rumcadır değil mi?
Çatallara, kaşık, piron.
Rumca değil. Bak kim çıkarttı bunu? Gene Rumca bize şimdi.
Rumcadır ben biliyorum.
Latince, İtalyanca.
Gancelli.
Latince, İtalyanca.
Ne bilmiyorum.
Piron nedir? Piron.
Çatal.
Çatal.
<laughs> Çatal.
Urumcadır.
Piron, vallahi kökeni nedir bilmiyorum.
Urumcadır.
Öyle zannederim.
Kökeni nedir bilmiyorum ama ben bunları bilmem.
Dayı Urumca mı?
Rumca da değil.
Öyle zannederim ben
Olabilir zannedersem.
Belki başka ülkelerin biri ama bilmem yani şimdi çatal, piron.
yani.
Gel be Özkan dayı, burası sana sorayım şimdi. He. Piron. Karar veremedik şimdi ne olduğunu ha.
Piron. Piron Rum ya.
Ben diğer anlamını bilmem çataldan başka ama hangi?
Ben mesela masaya trabeza der Rumlar. Biz trabez derdik.
Drabez.
Trabez.
Traves.
Drabez.
Evet.
Evet, Rumlar trabeza.
Drabeza sigortadır. Drabez masadır.
Masa. Rumlar kullanma mıydı bunu?
Hayır gene abla. Evet dayı, piron nedir?
Çatal.
Hangi dilden geldi bize?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim, bilmem.
Nasıl dedik ama çatal ne güzel la, şimdi arkası gelmedi.
Piron.
Piron birim. Nereden geldi bize?
Bilmiyorum.
Ben Rumca diye biliyorum ama.
Rumca birim.
Ben de Rumca diyebilirdim.
Çatal.
<laughs> Tamam da Rumca mı Türkçe?
Rumca.
Ben Rumca diyebilirim.
Rumca mı?
Rumca gibi ne olması lazım aslında Rumca. Çatal.
Belki de şeyden yani.
Çünkü Rumlarla beraberdik ya.
Şey de olabilir yani başka ülkelerin bir dili olabilir. Yani Türkçe değildir.
Hani biz İngiliz sömürgesinde de yaşadık.
Tamam.
Bildiğin gibi İngiliz'den de gelebilir.
Son bir soru size gelme. Bir Kıbrıs sorusu size son. Panevet nedir?
Penevet, panevet.
Yatak.
Şeylerin
Yatak mıdır? Panavet.
yok,
Yoksa ha doğru doğru panavet.
Ha, evet. Nedir o?
Evet, ekmek
ekmeklerin
Tekneni,
tahtası.
tahtası, ekmek tahtası.
tekne veri.
Ekmek doğru doğru. Ekmek
Yuvarlak yuvarlak
Panevet.
tahtası evet.
gözleri var.
Nedir bu acaba sizce? Urumcadır acaba? O mu geldi bize?
Ekmek panavet.
Yok, bu Rumcadan değil panavet.
Urumcadan geldi.
Nereden geldi?
Ama yabancı dildir.
Panavet Türk.
Türk bilemem.
Nedir işte? Nedir dayı?
Anlamını bilemem.
Ne bileyim.
Ekmek tahtası.
Tamını ekmek tahtası Türkçe bilir biz.
Evet dayı sen söyle.
Ben de aynen.
Aynen.
Ekmek tahtası.
Senin var şeyi ben unutuyorum hep.
Ha, ekmek tahtası bilirim ama penevet annem kullanırdı.
Mikrofoncuğun özel. Piron, İtalyanca.
İşte dedim sana, başka ülkeden geliyor.
Ha, evet panavet.
Panevet. Panevet.
Nerede?
Pane İtalyanca ekmektir ve tahtadır.
Ha. Tahta, tamam.
Ekmek tahtası işte biz de Türkçe işte.
Ekmek tahtası. Piron.
Piron nedir?
İtalyanca. Gancelli İtalyanca.
Ha.
Yani biz böyle durduk saf saf şimdi. Bütün toplum ne hangi taşı kaldırırsa Urumcadır. Yok öyle bir şey.
Bizim ya, dedim ya sana İngilizle de beraber yaşadığımız için
Kıbrıs kültürümüz. Tabii onun için kültürümüz
Ama farkındaysanız İngiliz sömürgesinde yaşamamıza rağmen pek İngilizce kelime yoktur burada.
İngilizle de şey yapar. Evet.
tabii ki var. Sandviç, francola gibi şeyler.
Ha, tamam, çok az, evet, evet,
Evet.
Tabii tabii.
çok az şeyler. Ama
Onlar var.
İskemle.
mesela İtalya'nın, Fransa'nın daha çok.
İskemle. Şimdi bunu çok uzatmadan şöyle söyleyeyim size ben. Kıbrıs bir ada.
Evet.
Adaya 10-12 asır boyunca birçok ülke geldi ve gitmiştir.
Doğru.
Gelen bir şey bırakmıştır, giden bir şey götürmüştür. Ve günün sonunda bu ülkede bir kültür yaşam oluşmuştur. Ve ada halkı Baf'tan Karpaz'a kadar tam bir Kıbrıslıdır. İngiliz geldi, Lüzinyan geldi, Osmanlı geldi, Arap geldi, Mısır geldi.
Evet, evet, evet.
Tamamı Yahudi.
Yahudiler
Dolayısıyla bu ülkede bir kültür oluştu.
Evet.
Ve bugün bunun adı da Kıbrıs Türk kültürü, Kıbrıs Türk mutfağı demek kadar yanlış bir algı olamaz. Bu kültür bugün doğmamıştır. Asırlar boyunca doğmuş bir kültürümüz.
Evet, evet.
Sözcüğüyle, yaşam biçimiyle, geleneğiyle. Yemeni, ha başında yemenecik ve hep oyacıklar.
Evet. Evet. Evet, o çıklar.
Oyacıklar. Oyacıklar. Ve bu bizim bir kültürümüz.
Evet.
Bir şey söyleyeyim arada konulmuşken, çok değerli abim, değerli büyük insan benim için, bana çok konuda yardımcı olan Mustafa Gökçeoğlu, araştırmacı yazar. Benim onunla ilgili çalışmam var değerli izleyiciler. Bir kitap çalışması. Bunu 90'lara yaptık, bitirdik. Bir takım sorunlar çıktı hayatımızda. Benim ciddi sorunlar yaşadım ve gün sonunda kitap bitmiştir. Bu çalışmada Kıbrıs Türk Kadın Başörtüsü kitabı içerisinde bu oyaların arkaik dönemde de olduğunu saptadık biz.
Yani Kıbrıs'ta, adada mutfağından, lezzetinden, giyim kuşamından, başörtüsü demeyeyim ona ben, yemeğine kadar bir kültür vardır. Bu enteresandır. İşte bizim amacımız bu kültürü şu anda sürdürmektir.
Evet. Yürütmemiz lazım.
Patatesli köfte bilin.
Bilirim.
Bana köfteyi çok iyi bilir.
Patatesli köfteyi bilirim. Değişik şekilde de yaparım. <laughs>
Mesela şekil.
Mesela yaslı yaparak yumurtaya bular kızartırız onu.
Evet. Onun başka adı vardır.
Yok, köfte köftedir. İsteyen uzun yapar, isteyen şey yapar.
Unutayım yanlış yine mikrofonu hep daldım.
Yani biz böyle yuvarlak yaparız.
Evet.
Onu yumurtaya bular da kızartırız böyle böyle köfteler.
Fukara yemeği mi, zengin yemeği mi?
Zengin, zengin.
Zengin.
Kıymayla etten olan şeyler zengindi.
Şimdi fukara da kalmadı.
Niçin derik biz badayaz köftesi o zaman?
Allah'ıma şükür yani herkes efendim.
Zengin insan için badayaz derik biz halen.
Çoğalması açısından herhalde veya tat vermesi açısından orayı bilemem. Çünkü ekmek de konur onun içine. Ekmek de konur. Soğan konur. Yani
Daha sonra hayatımıza girdi, beef girdi, bolif girdi hayatımıza. Daha sonra İngiliz yemeği.
onlar çok sonra, İngiliz'den sonra onlar çok sonra.
Daha önce işte kıyma pek olmadığı zamanlarda kıyma bolibikler vardı.
Evet. Evet.
Yapılırdı onlarla da.
Çok da lezzetli olurdu onlar da ama tabii yağlarından dolayı ama insan onları tercih etmez çünkü katkı maddesi olduğu için.
Evet, lezzetli de olurdu. Ama şimdi yoktur pek, onları gördüğümde
Tercih.
İşte bu köftenin diğer adı Kıbrıs mutfağında da ayak köftesidir.
yok zaten. Hı hı. Ne?
Hayat.
Ayak.
Ayak.
Ayak köftesi.
Ayak.
Etsiz, patatesli. Fukara köftesi.
Ha, onun pirinçlisi de sade pirinç rahmetli görümcem yapardı Lefke'de
Evet, evet.
Evet.
mesela.
Yapanlar vardı yani kıyma olmadan, evet.
Pirinçten yapardı. Evet.
Dolayısıyla ada mutfağı çok zengindir.
Evet, evet.
Öyle bir morihyadan ibaret değildir.
Evet.
Çok zengin, varsı bir kültürü vardır.
Evet, sebzelisi yapılır, her türlüsü yapılır yani.
Biz de bunu yaşatmaya, evet. Evet, evet. Şimdi gelelim bizim şeyimize.
Gelelim bizim yemeğimize.
Konak yemeğimize.
Konak yemeğimize.
Evet, ne yapacak bugün abla?
Evet, şimdi pirincimizi koyduk.
Adı ne diye bir daha söyle.
Pirinçli köfte.
Pirinçli köfte. Bir dakika dökme.
Evet.
Anlat tek malzemeyi göster.
Şimdi 1,5 kilo kıymaya bir bardak bu dana kıyma.
Ne kıymasıdır bu? Dana kıyması.
Evet.
Evet. Tek çekilmiş. Evet.
Tek çekilmiş bir bardak pirincimizi koyuyoruz.
Başka? Pirinç. Bir dakika. Önce malzemeyi geçelim.
Ha.
Dana kıyması.
Evet, pirinç, soğan, maydanoz, tuz, baharat.
Pirinç. Evet. Şimdi ne yapacağız adım adım?
Şimdi yoğuracağız bunu.
Hadi yoğuralım bunu.
Evet. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gel sen gel buraya. Evet değerli izleyiciler, yavaş yavaş pirinçli köfteye başlıyoruz.
Yemeğimizi yapıyoruz. Dur yengecim
İki kız kardeş.
İki kız kardeş, evet.
çekmeye. Evet, maydanozumuzu, soğanımızı.
Bunu yaparsınız evde arada bir yaparsınız.
Yaparım.
Murat severim onu.
Tuzum sever.
Yer.
<laughs> Yer ya.
Murat da fena değil. Benim bacanağımdır.
<laughs>
Yemeği sever. Tavlası da fena değil ha.
Aslında epeydir yapmadıydım be Zekai.
Tavlayı da idare eder yani. Fena değil, iyidir tavlası. Ha?
Epeydir yapmadıydım aslında bunu.
Ha bugün ayda yesinler.
Ha.
Evet, şimdi ne yaptık?
Şimdi karıştırdık malzememizi.
Kıymayı. Kıymayı, pirinci, maydanozu, soğanı, tuzu, baharatı hep karıştırdık ve
Evet. Evet.
Evet.
ne yapıyoruz?
Harmanlamasını yapıyor.
Yoğuruyoruz.
Yoğuruyor.
Birbirlerine şey yapsın. Harmanlayacağım.
İyice yoğrulacak ki bütün baharat filan iyice çeksin onları.
Bunun yanına ne yerdiniz eskiden? Yanında ne vardı?
Patates kızartma.
Patates kızartma.
Patates kızartma.
Pardon. Patates kızartma.
Evet.
Başka?
O kadar. Salata.
Salata.
Bol salata. Evet. Salatada sarımsaklı, biberli.
Zaten köftenin yakışığı patatestir. Yani pirinçli
Ya da yapsan şeyi gel salatayı.
Salata bile çok değişik olsun.
E yapsan o zaman yapsın salatayı değil mi hadi?
Tamam, yapalım.
Şimdi ya şeyde
yapacağız.
Tamam.
Hadi ha, patatesleri al da başla soyasın.
herkes görsün. Al patatesleri.
<laughs> Ha, aç
Patatesler hazırdır.
Nerede canım?
fırını, aç fırını. Bu tarafta.
Ne ara şimdi?
Bu tarafta canım benim fırın, fırın nerede?
Ne oldu ama? Ne ara? Ne ara?
Patates. <laughs>
Patates ha, tamam. Hadi gel. Ha.